İtalyanca konuşsaydım sever miydin beni? İngilizce, Almanca falan olmuştur tabii de. Eminim hiç İtalyanca bilen sevgilin olmamıştır. Ben şimdi kursa gitsem, sen beklesen, beklemesen bile çok ileri gitmesen. Ufak tefek yakınlaşmaların olabilir ama ileri gitme olmaz mı? Neyse işte ben kursa gitsem 2 seneye sökerim sanıyorum. Malum kafam kalın biraz. Sonra gelsem yanına Calvino'yu, Dante'yi vesaire kendi dilinden okusam. Gözüne girer miyim o zaman? İtalyanca konuşmayı öğrenirsem sahi sever misin beni? Doğru düzgün bir adam olsaydım sever miydin beni? Kavga etmesem, küfür etmesem, tesbih çekmesem. Bak şimdi sen beni seversen, sen şimdi beni bir seversen var ya, sevinçten ortalığın... Pardon pardon küfür yok. Vallahi son olur bu, etmem bir daha. İşe gider, eve döner, efendi efendi takılırım. Doğru düzgün bir adam olursam sahi sever misin beni? Toplumsal duyarlılıklarım olsaydı sever miydin beni? Mendil satan çocuklara dertlenip nesli tükenen hayvanlara içlenseydim. Ne bileyim işte bu petrol sızdıran tankerlerin anasını avradına... Yok ama yok, küfür yok doğru. Bu petrol sızdıran tankerlere protesto mesajları falan çekseydim mesela. Yoksullukla mücadele eden sivil toplum örgütü gibi şeyler var ya hani. Gerekirse onlara bile üye olabilirim yani senin için. Toplumsal duyarlılıklarım olursa sahi sever misin beni?